Nasıl, beğendin mi? İş konuşmayacaksak eğlenelim dedim.
Ben eğlenmiyorum. Bu şarkı bana annem Katyuşa'yı hatırlatıyor.
Çocukluğumuzu da hatırlıyor musun?
Her gün kavga ederdik. Raskol'la da bir kavgada tanışmıştık.
Ben Raskol'ün dönmesini istiyorum. Bana başka çare bırakmadın.
Ne diyorsun Viktor?
Raskoln, ayağa kalk.
Sen gerçek bir dostsun Viktor. Raskoln döndü. Seninle iş yapmaya hazır.
Ben Türkiye'yi yerinden sarsacak işlerden bahsediyorum. Hazır olduğundan gerçekten emin olmam gerek.
Islak adam yağmurdan korkmaz Viktor.